Arkadaşlar hoş geldiniz. Suudi Arabistan'da Riyad'da e-spor Dünya Kupası var ve bu karşılaşma inanılmaz dikkat çekti. Hem Magnus Carlsen Hikaru Nakamura olması, hem tabii ki bir yarı final olması ve hem de seyircilerin artık oyuna dahil olması sebebiyle gerçekten fantastik oyunlar izledik ve iki tane oyun göstereceğim sizlere. Ee, seyircilerden de, e, ben de bu arada seyircilerin arasındaydım ve seyircilerden de inanılmaz reaksiyonlar geldi. Onları da sizlerle paylaşacağım ki e, onları sizin için çektim. E, gerçekten de müthiş görüntüler var. Olayın hikayesinden birazcık bahsetmek istiyorum çünkü Magnus Carlsen seyirciyle ikili diyaloğa girdi ve sus işareti yaptı ve Magnus Carlsen bu işareti neden yaptı? İşte hep beraber açıklayalım. Şimdi öncelikle Magnus Carlsen e, tanıtıldı ve e, maç başlamadan önce sahneye çıkışında Magnus Carlsen yuhalandı. Bunun sebebi de Hikaru Nakamura Falcons adına oynuyor. Falcons e-spor takımı da e, Suudi Arabistan e-spor takımı ve onu destekleyen bayağı bir seyirci var. E, her ne kadar Magnus Carlsen sevilse dahi tabii ki Falcons taraftarları inanılmaz derecede yuhladı ve Carlsen burada bir bilendi zaten. Carlsen maça galibiyetle başladı. İkinci oyun beraberlikle e, devam etti ama Hikaru Nakamura'ya tezahüratlar geliyor. İşte alkışlar, kıyametler. O yüzden Hikaru Nakamura'nın bu karşılaşmada daha rahat oynadığını ve Magnus Carlsen'in belki de yani satranç kariyerinde ilk defa bu kadar baskıda hissettiğini gördük. Ki hani futbolda, basketbolda deplasmanda olmanın ne kadar dezavantajlı olduğunu da burada da hissetmiş olduk satrançta. O da çok ilginç bir deneyimdi. Şimdi beyaz taşlarda Magnus Carlsen oynuyor ve burada oyun dengeli. Ve Carlsen'den hiç beklenmedik bir hata geldi. Magnus Carlsen burada vezir A altı oynayacak ve devamında B altıdaki piyona sarkacak. Sonrasında da kaleyi getirecekti belki. Ama sıkıntılardan bir tanesi vezir A altıdan sonra fil A beş ile beraber hem B altı korunuyor hem de artık vezirin geri dönüşü yok. Ve burada tabii ki fikir belli. Fil C sekiz oynanacak. Sonrasında işte fil B yedi, vezir A sekiz, vezir A yediden sonra kale burada A sekiz ile beraber veziri sıkıştıracak. O yüzden kale A bir oynayacaksınız ki bir ara işte buna gidin gelin ve kale çarpı A beş hamlesiyle beraber işte e, karşılığında en azından bir şeyler alabilin. Fil A beşten sonra Magnus Carlsen bunu da göremedi ve şah D üç hamlesini oynadı. Fil C sekiz ver veziri, vezir ancak A sekize gidebiliyor. Fil B yediden sonra ancak A yediye gidebiliyor ve kale A sekizden sonra dört hamlede vezirini kaybetti Magnus Carlsen ve kale A sekizden sonra mecburen vezir A sekiz ve e, fil çarpı A sekizden sonra da at H dört F üç, fil F üç, vezir F dörde artık çok da yapacak bir şey yok dedi. Çünkü e, yani yapacak gerçekten de bir şey kalmadı burada. E, vezir içerilere doğru giriyor. Artık yapacağınız çok fazla bir şey yok. Şah E iki falan oynamanız lazım ona da. Fil D beş fedasıyla beraber yine e, yine oyun kazanılıyormuş ama fil D beşe de gerek kalmadan belki de fili iyileştirerek oyunu zaten kazanabiliyor. O yüzden burada e, artık yapacak çok fazla bir şey yok dedi ve Magnus Carlsen oyunu terk etti. Şimdi birazcık ilerlerden aslında e, bir tezahürat yakaladım ama e, gerçekten böyle kalabalık kendinden geçmiş ve Hikaru Nakamura'yı destekleyen, alkışlayan bir sürü e, aslında insan vardı ve birazcık e, o atmosferi size yaşatmak istiyorum.
Magnus is about to resign. Is going to confirm the armageddon.
Aslında bir mücadele kendisi ve Hikaru Nakamura'nın bir tane karşılaşmayı kazanmasından sonra artık yani kalabalık o kadar coştu ki Hikaru Hikaru diye bağırmaya başladı. Ve artık duyulmuyor oluyor. Ve işte kalabalık tamamen yani Hikaru Nakamura'yı destekliyor galibiyetten sonra ve bu galibiyetin ardından Magnus Carlsen iyice bilendi. Yani hiç hiç görmedik onu böyle ve Magnus Carlsen siyah taşlarda oynuyor. Beyazlarda Hikaru Nakamura oyuna eşitlemiş bir şekilde D dörtte oyuna başlıyor. D beş, C dört ve E altı. Şimdi at F üç hamlesi oynandı. Burada da şöyle bir durum var aslında. Şöyle bir psikolojik savaş var. Hikaru Nakamura şimdi burada G üç oynayacak ve Katalan açılışını normalde Magnus Carlsen oynuyor ve iki bin yirmi birde e, bu Katalan açılışıyla birlikte Jan Nepomniachtchi altıncı oyunda yendi ve dünya şampiyonu, bir kez daha dünya şampiyonu olması için önemli bir açılış. Ve Hikaru'nun beyazlarda bunu oynaması gerçekten Carlsen'e böyle e, karşı bir hamle gibi aslında. G üçten sonra file yedi hamlesi ve fil G ikiden sonra her iki tarafta kısa roku attı. A beş hamlesi geliyor. Tabii ki Magnus buna hazırlıklı ve B üçün ardından B altıdan sonra her iki tarafta taşlarını gelişmeye devam edecek. Şimdi burada C çarpı D beş oynandı. E çarpı D beş, her ne kadar işte fili burada B altı A beş ile beraber hazırlasanız dahi filin artık bu çaprazı e, açıldı. Belki fili G dörtte ya da F beşte değerlendirme imkanınız olabilir. Ama bu sefer de buradaki beyaz karelerde ciddi bir problem yaşayabilirsiniz. At C üçten sonra buna bir fil B yedi oynandı. Fil B yediden sonra şimdi fil F dört. Tabii ki at B beşin devamında at burada C yediye bakacak ama ona karşılık da at A altıyı her zaman savunabilir vaziyette duruyor.
Kale E sekiz hamlesi geldi. Kale C bir, at A altıdan çıktı ve at E beş hamlesini görüyoruz. Tabii ki çok dengeli bir oyun ama e, yani beyazların tabii ki alan olarak belki işte fillerin bu çaprazlarda bakması, atın E beşe konması dikkatli olmasını gerektiriyor siyahların. H altı hamlesi oynandı. At D üçe döndü <clears throat> ve at D üçten sonra da fil F sekiz ile beraber her iki tarafta taşlarını daha iyi yerleştirmeye çalışıyor ve H dördün ardından siyahlar artık merkeze güzel bir hamle yapıyorlar ve C beş oynuyorlar. Şimdi C beşin ardından hem D dörde bir baskı var hem de burada e, artık filin de tabii ki bu çaprazda kullanılmasını istediği için e, C beş ile birlikte buradaki herhangi bir alışa artık buradaki taşları hareketlendirebilecek bir duruma getirebilir. Şimdi C beşin ardından D çarpı C beş geldi. B çarpı C beş ve beyazlar fark etti ki zaten burada e, genelde satrançta da bildiğimiz bir şey. İki tane piyon tabii ki e, geçer olurlarsa e, çok büyük bir katkı, e, çok büyük bir katkı veriyor oyuna ve peşlerine kaleleri sıralıyorsunuz ve o piyonları sürmeye başlıyorsunuz. Ama oyun ortasında özellikle bu piyonlar sürülemediği durumlarda aslında bir tanesine basıyorsunuz ve o sürüldüğünde diğeri daha zayıf kalıyor. Ve burada C beş piyonunun hem sürülemediğini hem de sürülse dahi D beşin gerçekten zayıf kalabileceğini bildiği için burada at A dört'ü oynuyor Hikaru Nakamura ve gördüğünüz gibi C beşe büyük bir baskı yaptı. Kale C sekizde o baskı tutuluyor ve fil E beş hamlesi geldi. Şimdi normal şartlarda bilgisayarın önerilerinden bir tanesi fil E üç. Ama fil E üçe hem kale çarpı E üç gibi bir hamle olabilir hem de belki ilerleyen zamanlarda D dört hamlesinin olabileceğini gördüğümüz için e, o yüzden burada fil E üçü oynamayı tercih etmiyor. Daha farklı bir oyun oynayacak ve fil E beş ile beraber hem bu çapraza geldi hem fili B ikiye dönüp sonrasında A üç ile beraber C beşe istediği baskıyı yapabilir diye düşündü. Ama Hikaru Nakamura'nın bu hamlesi at E dört ile birlikte karşılanıyor. Fil burada tabii ki artık yeri kalmadı. Fil B ikiye geri döndü ve sonrasında da D dört hamlesi oynandı. Şimdi D dörtten sonra zaten beyazların amaçlarından bir tanesi bu çaprazda kalmak değildi. O yüzden fili A üçe attı. Ama bu yöntemle beraber hem siyahlar D dört sürmüş oldular hem atı E dörde, daha doğrusu şöyle başladım. Atı hem E dörde gelebilmiş oldular. Hem bu çaprazı kapatıp hem de merkeze at yerleştirdiği için D dördü de sürebilmiş oldular. Ve o sırada F dörtteki fil E beşe, sonra B ikiye ve sonra A üçe geldi ve hala daha inanılmaz bir şey yapmıyor. C beşe baskısı var ama C beşteki baskı şu anda tutulabilir durumda. O yüzden e, yani beyazlar belki de burada zaman kaybettiler ve siyaha çok güzel bir konum oluştu. Şimdi at B dört hamlesi geldi. Filin o çaprazını tabii ki kapatmak istedi. Fil çarpı B dörtten sonra C çarpı B dört, A çarpı B dört de olabilirdi ama C piyonunu artık baskılara dayanmak istemiyor. C çarpı B dört Kale çarpı C sekiz ve vezir çarpı C sekizden sonra artık at buradan gittiğinde de B yedideki fil korumada kalacak. O yüzden at C üçlere dikkat etmek lazım. Ve şimdi at F dört hamlesi geldi. At F dörtten sonra bilgisayar önce bir fil D altı oyna, sonrasında duruma bakarsın diyor ki fil D altıdan sonra tabii ki buradaki alış tehdidi ve devamında piyonların ve şah kanadının dağılması inanılmaz zor bir durum. O yüzden fil D altı gelip sonra belki at C üçü oynayabilirsin diyor ve burada belki Magnus birazcık acele etti ve at C üç oynadı. Şimdi at C üçten sonra gördüğünüz gibi D dört düşüyor. Ama onun karşılığında tabii ki belli hamleler var. Şimdi önce bir, bir tane fil B yedi aldı. Vezir B yedinin ardından vezir D dört ve at çarpı E iki ile beraber D dört ile E ikiyi aslında değişmiş oldu buradaki konuma bakarsak. Ama buna gerek yoktu çünkü Magnus Carlsen hem fil D altı ile filini geliştirmiş olacaktı. Hem de veziri belki F beşe gelerek başka bir şekilde konumu değerlendirebilirdi. D dördü E, tabi her türlü belki kaybedeceğim diye düşünerek böyle bir hamle yaptı. Ama bu hamlenin sonunda bilgisayar varyantı çok fazla beğenmiyor. At çarpı E ikinin devamında şimdi ver burada şahı ver vezir dediği için mecburen at çarpı E iki değişeceksiniz. Ve kale çarpı E ikiden sonra Magnus'un da amacı belli oldu. Buradaki piyonları değiştim. D dört piyonunu verdim E iki karşısında ama hem A iki istiyorum hem de kalem burada çok iyi iş yapıyor diyor Magnus Carlsen. Kale çarpı E ikiden sonra vezir D sekiz geldi. Şimdi oradaki amaçlardan bir tanesi de at B altı ile beraber hem veziri burada kullanarak işte atı B altı atacak. Hem at D yediden sonra da burada gördüğünüz gibi F sekizin düşme ihtimali var. O yüzden dikkat etmek lazım. Kale A ikiye aldı. At B altı ve vezir E yedi ile gel değişelim dedi burada. Tabii ki e, vezirleri yani kes, yani vezir E yedi belki de tek çareydi. Çünkü at D yediden sonra oyun neredeyse bitme noktasına gelecekti. O yüzden vezir E yedi çok güzel. Vezir C sekiz hamlesi geliyor. Hala daha gördüğünüz gibi at D yedi ile beraber burayı isteme durumları var. Çünkü at D yedi gelirse beyazların eline bir koz gelecek ve sürekli orada bekleyecekler belki de. Kale B iki hamlesi geldi. Belki bilgisayar diyor ki kale B iki yerine kale D iki gelip aslında at D yediyi engelleyebilirdin ama Magnus'un çok da umurunda değil. Önce bir kale B iki ile beraber B üç istendi. Fakat at D yediden sonra mecburen buradaki atı istemek zorunda kaldı. Eğer çünkü kale B üç oynarsanız kale D bir oynayacak ve kale D birde de sürekli burayı aslında tehdit etmiş olacak ve bu gerçekten önemli bir tehdit. O yüzden Hikaru Nakamura'nın bu tehdidine karşılık Magnus hemen kale D iki oynamayı, e, oynamayı aslında başardı. Çünkü kale B üç alması dediğimiz gibi e, çok da bir şey etki etmeyecekti. <clears throat> Kale D ikiden sonra at F sekizi alıyor Vezir F sekiz. Tabii ki burada taşları değişirse kale oyun sonunda yine kale B iki ve devamında kale B üçten sonra oyun e, direkt kazanılacak. O yüzden vezir F sekize istemedi. Veziri F beşe döndü. Ver burada A beşi diyor ve oyun sonunda vezir kale ile birlikte vezir kale bir piyon fazlasını tutabileceğini düşünüyor Hikaru Nakamura. Bence çok doğru bir yaklaşım ama vezir D sekiz ile beraber hem burada aslında kale D bir tehdit etmeye başladı hem de vezir A beşi tutmuş oldu. Ee, şimdi bir tane H beş hamlesi geliyor. İstersen kale D bir oynayabilirsin. Vezir oyun sonunda ben bu oyunu tutmayı başarırım diyecek. Çünkü vezirin de gördüğünüz gibi artık G altıyı da e, kesen beyazlar, vezir bu çaprazda kaldığı sürece değişimlerden sonra ver vezir C sekiz şahı, şah kaçtığında da ver burada vezir F beşi diyecek. Beraberesi hazır. O yüzden bir tane vezir D beş oynandı. Hem gel vezirleri keselim diyor. Hem vezir C sekize karşılık artık F beşi tutmuş durumda. Hem de A beşi tutmaya devam ediyor. <clears throat> Vezir G dört geldi. <clears throat> Hem kale D biri kesmek açısından güzel, hem de sinsi sinsi artık burayı istemeye devam ediyor tabii ki. Şah yedi oynandı. Oradaki o tempodan kaçıldı ve kale A birin devamında eğer vezir burayı bir şekilde bırakırsa kale A beş alınacak ama arka taraflarda hala kale D bir ve devamında mat tehditleri var ve Magnus bu mat tehditlerini fark etti ve burada yani hamleyi A dördü oynadı ve A dördü oynadıktan sonra artık kazandığının farkında. Seyirciler zaten heyecanlı ve seyircilere döndü. Özellikle Falcon taraftarlarına döndü ve sus işareti yaptı. Yani gerçekten orada o an şok olduk biz ve seyirciler de bir anda hani neye uğradığını şaşırdı. Bazı seyirciler sinirlendi, bazıları coştu Magnus'un bu hareketine ve A dörtten sonra kazanç olduğunun farkında. Kale çarpı A dörde kale D bir ve şah ikiye gittikten sonra vezir burada gördüğünüz gibi mat ediyor. O yüzden yani bu varyanta giremiyorsunuz. Kale D bire de vezir D bir ile karşılık verebilirsiniz ama oyun her türlü kayıp olacak zaten. O yüzden mecburen B çarpı A dört aldı. B üç, A beş, B iki, tabii ki bu piyon daha hızlı bir de istiyor. Kale E bire de vezir D üç, ver burada B biri diyecek. <clears throat> Tabii ki siz belki burada önlemek için bir şeyler yapabilirsiniz ama bu sefer kale D bir var. Alırsanız burası gidiyor. Alırsanız burası çıkıyor. O yüzden yapacak çok da fazla bir şey kalmadı. Ve e, burayı da hatta gösterelim. Şah da bir yere gitsin. B bir vezir çıktıktan sonra bu çaprazı da kesti. Ve artık oyuna veda vakti. Vezir D üçten sonra Hikaru Nakamura oyunu terk etti. Ve sonrasında Magnus öne geçtikten sonra Hikaru Nakamura bir daha kazandı. Ve uzatmalara Armageddon'a gidildi. Armageddon'u Magnus Carlsen kazandı ve inanılmaz mutluydu. Seyirci Seyircilerin önünde bir tabii ki röportaj veriyor ve röportajda şunu özellikle söyledi. Yani e, <clears throat> seyircilerin Hikaru'ya desteği beni inanılmaz sinirlendir, sinirlendirdi. Çok stresliydim ve e, oyunu kazanmak, inan, maçı kazanmak inanılmaz iyi hissettiriyor dedi ve Magnus Carlsen e, burada hem bu güzel oyunu kazanmış oldu hem belki hani seyircilerle o atraksiyon çok güzeldi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Gerçekten yani muhteşem bir şeydi. E, o, o olaya tanık etme, tanıklık etmek gerçekten güzeldi. E, sizlere de bunu anlattığım için mutluyum. Şimdi kamerada bir problem var. F P S ayarlarında aslında bir sıkıntı olmaması lazım ama bilgisayar mı kasıyor? Tam olarak böyle hani yani takip edemiyor kamera bizim hızımızı. Ama olsun diyelim. Ee, yani şimdi evden uzakta çektiğim için e, yedek laptopla çekiyorum. O yüzden böyle bir problem oluyor. Umarım beni affedersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Bay bay dostlar.